Baba nereye gidiyoruz?
Nasıl buldular bizi?
Hepsi Ünsal'ın işiydi.
Arabaya bin.
Baba bir dakika.
Sana arabaya bin dedim.
Baba?
Yok bir şey Sinancığım. Babanla küçük bir işimiz var, onu halledeceğiz.
Poyraz. Hadi.
Oğlum, sen şimdi Ayşegül ablanla kal. Tamam. Bizim küçük bir işimiz var. Onu halledelim, konuşuruz yine, tamam mı? Bir şey oldu yok. Anlaştık.
Sakın. Sinan'ı üzmeyelim.
Birader, anahtarlar.
Ayşegül abla ne oluyor ya?
Bekle burada. Geliyorum. Tamam mı? Dur. Baba, açar mısın şu kapıyı? Baba. Ne yapıyorsun ya? Oğlu burada, Sinan burada. Ne yapıyorsun?
Poyraz'ı merak etme. Onunla bizzat ilgileneceğim.
Eğer ona bir şey yaparsan. Duydun mu?
Ayşegül abla, babam iyi mi?
İyi hayatım, iyi. Acil bir toplantıları çıktı herhalde, onun için almaya geldiler. Bir şey yok.
Tamam. Ama Bahri amca sinirli gibi gözüküyordu babama.
Başka bir şey var. Ben sana şimdi takside anlatacağım. Hadi gidelim.
Tamam.
Ne yapacağım ben? Şimdi ne olacak?
Ne yapıyorsun? Var mı bir haber?
Ne?
Doktordan var mı bir haber?
Ha, yok yok. Yok. Ama ben birazdan bir gideyim bakayım diyorum.
Kızım daha yeni geldik. Nereye gidiyorsun?
Ay ne yapayım Sadettin, bekleyemiyorum. Bari oraya gideyim.
Songül, senin gidişin gidiş değil ha. Bak korkutuyorsun beni.
Bana bir taksi çağırır mısın canım?
İyi tamam. Bana bulaşma da.
Alo. Alo Ferit Bey.
Efendim Songül Hanım.
Ben yanınıza geliyorum.
Bakın söyledim size, daha kesin sonuçları almadık. Üstelik ben diğer klinikteyim.
Tamam fark etmez. Yanınıza geliyorum.
Randevularım var lütfen.
Ferit Bey size yanınıza geliyorum dedim.
Songül Hanım.
Teşekkür ederim.
Geldi taksi kapıda.
Tamam.
Götürün şunu.
Sema, ne oluyor?
Ayşegül'le beraber yakaladım.
Beraberlermiş değil mi? Dediğim gibiymiş değil mi?
Şimdi ne yapalım la biz sana?
Ayıp değil mi bu yaptığın?
Yazıklar olsun sana be Poyraz. Yazıklar olsun.
Ya Canan, ne diyorum biliyor musun? Sinan'ı da alıp birkaç gün kaçalım mı?
Nereye kaçacağız?
Bilmem yani. Ha Kapadokya'ya mesela. Hep beraber bir balon turu yaparız. He? Sinan'a da bize de bir değişiklik olur. Ne dersin?
Hayırdır Ünsal? Sen neden bu kadar keyiflisin?
Babamla Ayşegül ablayı yakalattı da ondan.
Ne yakalatması? Oğlum sen ne diyorsun?
Ne yaptık biz size? Ne istediniz bizden?
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Yaşınızdan başınızdan utanın ya. Koskoca adamsınız. Mesleğiniz var, kariyeriniz var. Bütün işiniz gücünüz bitti. Bizle mi uğraşıyorsunuz şimdi?
Bir dakika, bir dakika. Neler oluyor?
Dedeme sor anneanne, o sana anlatsın.
Ne oluyor Ünsal? Gene ne altlar karıştırdın?
Bir şey olmuyor, hiçbir şey yok Canan. Ne olabilir, bir şey yok.
Dede bir de yalan söylüyorsun ya.
Bak Sinancığım, dedenle konuşuyorsun, dikkat et.
Bu kadar nefreti hak edebilecek ne yapmış olabilir Poyraz size? Onun başını nasıl bir belaya soktuğunuzun farkında mısınız?
Yani bulaşmasaydı mafyalara falan. Hem sen bana hesap soracağına git babana hesap sor.
Ona da sıra gelecek. Merak etme.
Şimdi sana bir soru soracağım. Dürüstçe cevap vereceksin. Bana bak. Ne görüyorsun? Ahman biri gibi mi görünüyorum sana?
Hayır efendim. Estağfurullah.
Seni karşıma aldım. Adam gibi sordum. Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana. Sana kızımla aranızda bir şey var mı dedim. Yok dedin. Doğru mu?
Doğru.
Seni evladım yerine koydum. Sakın hata yapma dedim. Kırmızı çizgiyi gösterdim. Sen o çizgiyi geçtin be Poyraz. Ha? Hem de bayağı geçtin. Şimdi ben sana ne yapayım?
Hemen şimdi burada bu işi bitirelim baba.
İşte sonra da Bahri amcanın adamları babamı aldı götürdü.
Ya Ünsal, delirdin mi? Çocuk musun sen? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ne olmuş? Sevmişler birbirlerini. Sen ne diye gidip o adama gammazlıyorsun? Sana ne?
Anneanne, babam kötü şeyler yapacaklar. Ne olur yardım et.
Ünsal, o adam Poyraz'ı öldürür, şakası yok.
Yok canım. O kadar da değil. Yapmaz öyle şey. Yani herhalde. Dedeciğim, canım. Babana bir şey olmayacak, merak etme.
Dokunma bana. Sen artık benim dedem değilsin.
İnanamıyorum sana. Bu kadarına da pes doğrusu.
Allah'ım ne olur babama bir şey olmasın, ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.